Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğitim alanındaki en güncel konulardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayalım. Şimdi başlayalım. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk sınavların okullarda ve yüz yüze yapılacağını duyurmuştu. Yalnız hem veliler, öğrenciler hem de öğretmenler pandemi zamanında riskli olduğu için sınavların yüz yüze yapılmamasını talep ediyor. Hatta bu yüzden öğrenciler Twitter'da sınava gelmiyorum hashtag ile gündem oldular. Bu kapsamda 135 binden fazla tweet atıldı. Peki daha önceki karara göre sınavlar nasıl olacak? Onlara bir göz atalım hep birlikte. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınavlarla ilgili en son açıklaması şu şekilde. İlkokullarda sınav yapılmayacak, ortaokullarda ve liselerde bir sınav yapılacak. Sınavlar pandemi şartlarına uygun bir şekilde seyreltilmiş gruplar halinde farklı günlerde yapılacak. Bakanlıktan son dakika yeni bir karar çıkmadığı sürece sınavlar okullarda yüz yüze yapılacak kararı alınmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.